Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda konusu ne olacak derseniz arkadaşlar, bu videonun konusu YouTube dersleri ikinci bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Konusu ise nasıl diyeyim, oynatma listeleri nasıl eklenir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak YouTube'a giriyoruz, ben de gireyim. Sonra sol tarafa baktığınızda arkadaşlar oynatma listelerine geliyorsunuz. Sonra buradan yeni oynatma listesi oluşturuyorsunuz. Ben istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eklediğim intro olan Edit by Onur işte sonra değiştireceksiniz ismini arkadaşlar. Buradan değiştirebilirsiniz işte. Her neyse şimdi video nasıl eklenir onu göstereyim arkadaşlar. Videoları ekle diyorsun. Burada üç şekilde var arkadaşlar. İlk önce video arayarak şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şey o değil lan. Pardon, işte URL'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Burada giriyorsunuz. Hangi videoysa arkadaşlar oradan seçiyorsunuz videoyu. Ben baktım ne diyor. Buradan URL'sini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştır, sonra yapıştır diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada işte intro mu demişim. Videomuz çıkıyor arkadaşlar. Videoları ekle diyoruz. Bir daha şeklini daha göstereyim arkadaşlar. Videoları ekle diyorsunuz. Bir de YouTube videolarınızı yazıyoruz tıklayarak. Bunu da tıklayarak arkadaşlar ekleyebilirsiniz videonuzu oynatmasınız. Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.